Arkadaşlar bugün pikniğe gideceğiz.
Telefonumu versene anneciğim benim bir dakika.
Size piknik videosunu ve göstereceğim.
İçinde. Tamam. Üzmeyin, laf söylettirmeyin, tamam mı? Bak vazgeçer. Hadi çabuk.
Evet arkadaşlar. Benim. Benim arkadaşlar.
Nakit de çekmedik hiç ya. Hadi.
Yani çok güzel.
Anne bulmaya çalışıyorum.
Hadi, ellerim de zaten pis, çöp attım.
Yani piknik yapacağız. Mangal alacağız.
Burada hayat var.
Babam ağaçları kesecek.
Dibinde dibinde hadi.
Bir sürü şey yapacağız.
Sıcak şimdi. Ya bunun dibinde dibinde ellerim çöplü diyorum, arattırma bana ya.
Kömür alacağız. Bir sürü şey.
Sok elini al işte.
Arkadaşlar.
Kuşağınız bile benim çantamda ya.
Ana!
Yok ki.
Var diyorum Irmak.
Evet arkadaşlar.
O zaman çantanı al.
Ne yapalım?
Çöp attım diyorum.
Bilmem.
Dayak yiyecek şimdi benden. O da benim ağzıma sıçacak şimdi.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar yani çok iyi gidiyor günümüz.
Arkadaşlar az önce çektiğim videoyu YouTube'da eve gittiğimde yayınlayacağım. Şimdi şu anda biz burada görmüş olduğunuz gibi arabadayız ama arabada iki kişi kaldık. Annem, babam ve diğer kardeşim gitti.
Anam on ikisine gitti.
Geçen buydu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, söylemek istiyorum. Biz Tuğtekin'le arabada kaldık. Ve buradaki görmüş olduğumuz yeri hala ben odamıza çeviremedik.
Arkadaşlar dur dur. Arkadaşlar bir de ben, ben büyüyünce challenge yapacağım. yirmi dört saat e, renk challenge'ı yapacağız. İkimiz.
Arkadaşlar ben bu
Sen hangi renk seçersen ben her zamanki gibi mavi.
ben de pembe arkadaşlar.
Pembe yiyecek, pembe içecek yok.
Gıda boyası kadarız.
Gıda boyası mı içecek?
Dondurmalar gıda boyalı. Başka mı gıda boyalı mı?
Aa, aslında dondurma yiyebiliyorsun.
Çilekli dondurma yiyeceğiz herhalde.
Evet. Ben de blue. Enerji içeceğini çok sevdiğim arkadaşlar. Yani o yüzden mavi seçtim. Yoksa mavi seçmem. Sarıyı seçerim.